Türk askeri artık %100 yerli yapım piyade tüfekleri kullanacak. Makina Kimya Endüstrisi tarafından üretilen Mehmetçik 1 adlı silah,
Dünyadaki tüm piyade tüfeklerinin en iyi özelliklerine sahip.
Biraz kendi
Makina Kimya Endüstrisi bir ilke imza attı ve dünyada örneği olmayan 3 ayda keskin nişancı tüfeği üretti.
almaktadır. Kumbası takılı vaziyette.
Makina Kimya Endüstrisi'nde incelemelerde bulunmak üzere Kırıkkale'de bulunan Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül, yeni piyade tüfeği Mehmetçik 1 ve diğer silahların tanıtımına katıldı.
Yatırmalı tip nişangah sistemi.
En son icra komitesi toplantısında makine kimyaya tarihimizde ilk defa özgün bir piyade tüfeği yapma görevi, makine tüfek görevi ve sniper görevi verildi.
3 kilo 600 gram ağırlığındaki etkili menzili 500 metre olan Mehmetçik 1, Kara Kuvvetleri tarafından yapılacak testlerde beğenilirse seri üretime geçilecek.
Muharebe atışlarında kullanılmak üzere daha kısası hücre baskınlarında uçak kaçırma işlemlerinde falan kullanılabilecek bir silah.
Makine kimya endüstrisinin dünya şirketleriyle rekabet edebilecek bir seviyeye çıkarılması ve yeni bir yapıya kavuşturulması için hazırlıklar da sürüyor.
Bizim diğer şirketlerimize benzer bir statüye getirmek istiyoruz. Aynen Aselsan'daki, Havelsan'daki gibi uluslararası rekabete daha fazla girsin, teknolojiyi daha çok takip etsin.
Mühendis, teknisyen ve işçi kadrosuna 300'den fazla takviye yapan makine kimya, Kırıkkale ekonomisine de önemli katkıda bulunuyor.
Biraz kendi tanıtımı.
Cumhuriyet.
Başka askeri artık %100 yerli malı piyade tüfeklerini kullanacak.